Yaşar abi, Hikmet abla yine stüdyomuzda. Hemen canlı bağlantıyı da hazırlayın arkadaşlar. Bir dönelim Hazır mı Gizem? Bir yandan da dönelim Kastamonu'ya. Sizin evin içinde dün yine bir yangın çıkmış. Bir dönelim, bir bize o yanan yerleri göstersin.
Evet.
19. yangın dün çıktı o evde. Esrarengiz olayı konuşacağız. Bu dosyayı bugün de sürdürüyoruz. Çok telefon geliyor çünkü. Gizem Gündoğdu Kastamonu'da o evin içinde. Gizem, sen bize anlatır mısın? İlk nerede çıkmış? Şu an evdeki durum ne? Dün nerede çıktı yine yangın? Seni dinliyoruz. Gelin de galiba. Sizin gelin de Gizem'in yanında. Vallahi çok merak ettiğim bir konu. Gizemciğim, seni dinliyoruz.
Evet Fulya Öztürk, herkesin gözü kulağı Kastamonu'da Kurusaray köyündeki Dadaylı ailesinin evinde. Bizler de hafta sonu buradaydık. Yalnızca biz de burada değildik. Aile, köydekiler, buraya okumaya gelenler oldu. Bu ev herkes için esrarengiz bir noktada kaldı. Çünkü kimse bu evde çıkan yangınlara akıl sır erdiremedi. Hemen ilk yangının çıktığı yerden gelin Şerife Hanım'ın odasından başlıyoruz sizlere göstermeye. İlk yangın bu odada bulunan bir süs çiçeğinden başlıyor ve daha sonrasında bu kısımda bulunan yatak başlığından devam ediyor ve son halinde ise bu görüntüye sahip oluyor. Ne cam kalıyor ortada ne de petek. Hemen yan cama da sıçrıyor. Yan camın da hali ortada. Diğer odalara geçelim. Yangın yalnızca böyle kalmıyor. Bu noktada aile söndürmeye çalışıyor, itfaiyeler geliyor, askerler devreye atıyor ama farklı noktalarda, farklı yerlerde yine anlam verilmeyecek bir şekilde yangınlar devam ediyor. Kapının halini görüyorsunuz. Bu kapıda camlar patlayacak şekilde yanmış. Duvarlar, etrafta bu arayı görüyorsunuz. Her yer is içerisinde kalmış. Tavanlar yangından dökülmüş aşağıya.
Vallahi simsiyah olmuş ev ya.
Ev simsiyah ve is kokusu da o kadar çok ki biz artık burada dura dura alıştık.
Simsiyah olmuş.
Yani biz de girmeye biraz çekindik.
Tabii.
İşte besmele çektik ettik öyle girdik ama is kokusundan da duramadık.
Tövbe yarabbim.
Sonrasında artık biz de alışmaya başladık. Şimdi diğer odaya geçelim. Diğer odada misafir odası. Burada da çok büyük bir yangın olmuş. Bakın görüyorsunuz tavanların halini.
Allah Allah.
Tavanlar ne durumda? Burada hani köpükler ısı yalıtım için kullanılıyor ya.
Evet.
Onlar bile yanarak aşağılara düşmüş. Duvarlara bakın. Duvarlar da yine o yangından bu hale gelmiş. Cam dokunsak elimizde kalacak şekle gelmiş. Petek yine aynı durumda. Diğer odaya geçeceğiz. Diğer odada ailenin oturma odası.
Gizem, dün biz seninle mesajlaştık ya, Gizem şey dedi. Ya valla ben anlamadım, duvar nasıl yanar dedi.
Evet.
Yani ilk dedi yangının çıktığı yer duvarın içi resmen dedi.
Evet.
Nasıl oradan çıkar yangın, ben de dedi anlayamadım açıkçası dedi.
Evet.
Bir de dün de yangın çıkmış ya Gizem. O çıkan yeri de merak ediyorum.
Evet, evet.
Şimdi hava tabii karardı artık. Bir orayı da bir gösterebilir misiniz Gizemciğim?
Fulya Öztürk, size orayı camdan gösterelim.
Hı hı.
Çünkü dışarıda kalıyor, havada karardı, belli olmayacak.
Hı hı.
Tam o noktaya da gösterelim. Bu arada evet, yani sizle konuştuğumuz zaman ben size de söyledim. Ya dayanamadık, çakmakla biz bile denedik, duvar yanıyor mu acaba, nasıl yakılacak bu diye.
Ha doğru.
Yok, yanmıyor. Kağıt tutuşturup duvara böyle yapmaya çalıştık, yine yanmıyor. Akıl sır erdilemeyecek yangınlar sürekli devam ediyor. İşte dün akşam da geç saatlerde yine bir yangın oldu.
Jandarma da bölgedeymiş Gizem sürekli.
Tabii tabii jandarma devriye atıyor. Buraya okuyup üflemeye bile geliyor insanlar, yayınları izleyip görüp aileye destek olsun diye.
Allah Allah.
Ama dün o kadar da kalabalıktık ki bekledik, saatlerce bekledik bir şey olacak diye, nöbetteydik adeta.
Hı hı.
Herkes çıktığında, aile de evi terk ettiğinde bir anda bir yangın haberi geldi. İşte o haberde şu an kameraman arkadaşım Necat Yıldız sizlere gösteriyor. Küçük bir samanlık gibi bir yer var. Hava karardığı için çok net belli olmayabilir ama orada yanıyor ve yanan yer böyle plastik hani oluyor ya, muşamba. O muşamba örtüsü, yani çakmakla biz de denedik yanıyor mu diye, yanmıyor.
Hı.
Çok garip bir şekilde farklı farklı noktalarda ve farklı yerlerde oluyor bu yangınlar. O yüzden herkes merak içinde, korku içinde buradaki yangınları bekliyor.
Gizem onu birisi yakmıştır yahu. O en son, bir dakika ya.
Yok yani burada kimse yoktu.
Öyle mi? Yani en son o yangının çıktığı yeri gösterdin ya.
Evet, komşular uzaktan görüyor. Hı-hı. Çünkü aile de evi terk ediyor.
Allah Allah.
Aile evde duramıyor korkudan. Akşamları bir süre nöbet tutmuşlar ama daha sonra olaylar iyice böyle akıl sır erdilemeyecek noktaya gelince onlar da korku halinde kaldıkları ve evi de gördünüz, evde eşya dahi kalmadığı için başkalarında kalıyorlar. Ondan sonra bu yangın çıkıyor. Komşu fark ediyor, aileye haber veriyor. Onlar söndürüyor. Tabii bizler de yetişemedik. O kadar nöbet tuttuktan sonra. Ailenin halini görün. Aile eşya falan kalmadığı için taburelerde oturuyorlar. Onlar da perişan haldeler. 30 yıllık evleri bu hale geldi. Ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Bir yandan korkuyorlar. Ne bu, akıl sır erdiremiyoruz diyorlar. Ama bir türlü çözüm bulamadılar ki dün de bu yangın devam etti. Koltuğu gösterin, bir koltuk çıkardılar oturulabilecek bir yer kalsın diye buraya biz geldiğimiz için, kalabalık olduğu için.
Ha.
O koltuğun hali de bu, bakın. Yani bu koltuk içinden süngerden, şu süngerler var ya, içteki süngerden yanmış ve bu hale gelmiş. Bu da dışarıdaydı diğer bütün eşyalar gibi ama o da içeriye taşındı ve şimdi de aile bu taburelerde oturuyor.
Allah Allah. Bu koltuk, Gizem bu koltuk neredeydi? Neredeymiş bu koltuk Yaşar abi?
Oturma odasında.
Oturma odasının
Oturma
Bu koltuk
koltuğu muydu?
odasındaydı.
burada.
Ha.
Oturma, misafir odasında.
Peki niye böyle bölge, ya mini mini kısımlar
Bir bölgesi
Evet burada, burada.
yanıyor?
yanıyor.
Yatağın da bir köşesi yanmıştı.
Bu pencerenin önündeydi, o da pencerenin hali bu zaten.
Kaçıyoruz efendim. Dumanı koyuyoruz hemen yangın hortumuyla seydip su
Yangın bu hale koltuktan yanıp buraya getirmiş.
Allah Allah.
sıkıyoruz, kaçıyoruz.
Gizem senin yanında şimdi gelin hanım var. Değil mi? Kimler var evde?
Evet, Şerife Hanım var, Ahmet Bey var, Ve onların oğulları Mehmet Bey var yanımızda.
Hı hı.
Onlar da şöyle söylüyorlar.
Hı hı.
Ben şimdi kendilerine de mikrofonu uzatacağım ama yani sadece birimiz bir yerdeyken yangın çıksa diyeceğiz ki hadi o yakıyor, belki psikolojik bir problem var vesaire, o yakıyor ama her birimiz farklı noktalarda farklı yangınlara şahit olduk.
Ha.
Bunu anlamlandıramıyoruz. İşin içinden çıkamıyoruz diyorlar.
Şimdi evde, evet, şimdi evde herkes birbirinden ne bileyim şüphelenmeye başlamıştır yani. Şüpheleniyor musunuz gelin hanım? Yani şimdi bilmiyorum farklı yorum.
Hayır.
Çünkü yangın çıkarma hastalığı varmış.
Hayır Fulya Hanım, asla kimseden şüphelenmiyoruz.
Niye çıkıyor bu yangın peki? Yangınlar. Dün de çıkmış. O anda kimse de yokmuş evde ama belki bilmiyorum o karanlıkta birisi bir şey yakıp kaçtı mı kendini göstermeden?
Yokmuş, yokmuş, evet. Hayır, hayır. Oraya
Yok.
Ha?
kimse atamaz Fulya Hanım.
Yok, hayır Fulya Hanım, asla. Bizim köyümüzde öyle bir şey olmaz yani.
Hayır, evin içinden, ben evin içinden
Köy. Dargınlık da yoktur, hiç öyle bir şey olmaz.
Evin içinden var mı şüphelendiğiniz bir aile üyelerinden?
Hayır, hayır, asla. Hayır.
Düşmanca değil, psikolojik olarak Esra'cığım daha iyi bilir.
Evet. Evet, aslında sonra birazdan anlatacağım birazcık da.
Rahatsız birisi yapabilir.
yangın çıkarma hastalığı var sonuçta.
Yangın çıkarma hastalığını aslında kötü niyetle ya da birine zarar vermek için yapmıyor insanlar. O dürtüsel olarak bir istek geliyor. Aynı bir şeyi çalmak gibi, ihtiyacı olmadığı halde çalmak gibi ya da saçını yolmak, trikotillomani gibi. Orada bir dürtü geliyor. Onu çıkarttığı an, orada bir yangın çıkarttığı an rahatlamaya başlıyor.
Tövbe ya.
Yani kişi zarar vereyim, evdeki eşyalar yok olsun ya da ben şunlara bir kötülük yapayım diye değil. O huzursuzluk duygusu, piromanide, piromani diyoruz biz ona. Çok büyük bir huzursuzluk geliyor.
Hı hı.
Gece bir anda şu kenarı bir yakayım diyor. Yaktığı anda bir rahatlama duygusu.
Allah Allah.
Yangını seyretmek, kokusunu duymak, yangın filmleri seyretmek, ateş görmek ona bir mutluluk ve huzur veriyor. Değişik bir dürtü bozukluğudur bu. Kişi kendini tutamayıp ateş yakıyor. Yani dayanamıyor, böyle eli ayağı titriyor. Mesela hırsızlık yapar ya, kleptomani, hiç ihtiyacı olmayan şeyi çalar. Eli ayağı titrer, alır onu. Eli ayağı titriyor, yakıveriyor orayı.
O heyecan, o
Esra Hocam, sizin
Yani o
haz değil mi?
peki bu yangınla alakalı yorumunuz ne?
dürtü.
Yani evde birisi mi var diyorsunuz?
Yani
Yangın çıkarma hastalığı olan, ne bileyim ya.
belki elinde olmadan, çünkü kişiler bazen dürtü bozukluklarında farkında olmadan o süreci de gerçekleştiriyor. Bir anda yakmış, yandı, yaktıktan sonra fark ettim diyor. Çalmış, çaldıktan sonra fark ediyor belki de.
Ha, ne oldu Yaşar abi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.